Minecraft'ta yapı kapışması yapacağız. Yanımda Azişko var.
Ya azıcık deme bana.
İşte Azra var. Yani Zeyno var.
Ya Zeyro, de, Zeyro de tam Zeyro diyebilirsin. Ben Zeyro için söylüyorum.
Arkadaşlar bugün yapı kapışması yapacağız. Ben buraya geçiyorum.
Yapı kapışması.
Bugün ne yapacağız abi? Hemen ne yapacağımızı buldum ya.
Ev değil ya, ev yapmayalım.
Ne yapacağız?
Buldum.
Ha, ne buldun?
Hapishane.
Ne alaka hapishane oğlum?
Hapishane yapalım.
Tamam hadi hapishane yap.
Hop indim. Şimdi şimdi sessiz olalım ve hapishanemizi yapmaya başlayalım.
Evet siz olur ve hapishanemizi yapmaya başladık.
Hadi bakalım. Hapishane için
Pusula ne alaka? Tahta balta ne alaka?
tamam, şunu alacağım.
Evet arkadaşlar.
Tahta balta falan filan kullanmıyorsun. Ben komut bilmiyorum.
Tamam hadi. Ah, otomobilimiz yerli ve milli kesin kullanmayız kesin. Ben komutları bir açayım abi.
Ben bunu sadece duvar çekerken kullan.
Ne yapacağız abi şimdi?
Hapishane yapacağız.
Tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Birazcık ses gelebilir ama. Burnum tıkalı.
Ne ses gelecek? Abi sen de öyle. Dur, kapatıp tekrar açacağım. Ben göremiyorum. Ben de niye öyle abi? Neyse hadi. Yapmaya başlayalım. Hapishane mi yapıyoruz?
Evet, hapishane.
Hapishane benim abi. Bir hapishane kolay. Keşke ev yapsaydık abi. Hapishane aklımda yok. Bu arada
Birazcık düşün.
bu arada arkadaşlar izleyicilere puan veriyor, tamam mı?
Evet.
Biz vermeyeceğiz. İzleyiciler puan verecek. Abi
Minik bir hücre yapıyorum ben şu anda.
benim aklımda bir şey yok ki abi.
Olmaz ya.
Şöyle bir şey yapacağım.
Oğlum bu yerleri kırması çok uzun ya. Dur dur buldum ne yapacağımı.
Yerleri kırmaya da biliriz.
Kırmak yerine komut yazacağım zaten.
Bak otomobilimiz yerli ve milli direksiyon. Abi ama sende komut gözüküyor. Sen göreceksin ya.
Dur bakalım. Eksi on bir, eksi altmış, otuz bir.
Arkadaşlar Azra da komut kullanıyormuş yani.
Bir şey diyeceğim. Set sıfırı direkt buradan buradan buraya alıp set, set sıfır yazsam oluyor mu? Deneyeceğim.
Ne dediğini anlamadım.
Şöyle tahta baltayla seçip siliyorlar ya set sıfır yazıp.
Hı.
Öyle mi yapacağım ben de?
Ne bileyim ben.
Neyse ya dur. Neyse kendi elimle kırayım. Komut kullanmaya gerek yok. Kırarım zaten. Komut yazana kadar oho. Hadi bakalım. Ben vallahi yapıyorum bir şeyler.
Tamam yap bir şeyler.
Bir tane hücreyi bitireceğim şimdi.
Şöyle bir şey. Ben bir şey yapmayı düşünüyorum abi.
Bakalım ne kadar süremiz varsa ona göre. Ne kadar süremiz olsun.
Ne kadar süremiz olsun.
Hatta biz bitirene kadar ya. Mesela bitirene kadar süremiz olsun. Şöyle yapayım.
Evet abi olsun. Bir sene kadar süremiz olsun işte. Şimdi arkadaşlar Azra'ya bakmaya gideceğim. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar Azra'ya bakmaya gideceğim.
Ben yapıyorum bir şeyler ya.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Azra'ya bakmaya gideceğim. Hadi bakalım şöyle.
Allah.
Size bir şey söyleyeyim.
Evet arkadaşlar bir şey yok. Hadi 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 yapalım.
Minik bir aksant oldu, aksaklık oldu da. Bir yere gidecekmişiz. Saati bilmiyorum şu anda.
Evet arkadaşlar.
Bu kadar büyük olsun mu yoksa birazcık daha büyütsem mi ya? Neyse o tarafı bahçe yaparım.
İstediğin gibi yap işte Azra. Ne var yani?
O tarafı bahçe yaparım. Bu arada biliyorsun değil mi? Hapishanelerde bahçe var.
Lan senin şeyin nasıl gidiyor? İyi mi gidiyor?
İyi iyi. İyi.
Tamam hadi demir parlaklık falan koyacaksın değil mi?
Ona koyacağım ben de.
Evet tamam.
Zahmet duvarları çok sevdim.
Tamam.
La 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 la
Evet arkadaşlar hemen yapalım.
Tamam böyle olsun. Biraz da şu yanlara büyüteceğim. Şöyle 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 şöyle. Ama ya yeni kırma çok kötü.
Böyle ne yap?
Çok kötü kırıyor.
Ne yapacağım bilmiyorum. Demir parmaklık alayım.
Bu arada arkadaşlar bugün sürpriz bir video da gelecek değil mi abi?
Ne? Evet arkadaşlar sürpriz bir.
Bugün sürpriz bir video da gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar.
O sürpriz videoda çok heyecanlıyım ama ya o sürpriz video için. Ama saat kaçta olacağını bilmiyorum sürprizi. Sürpriz video çekeceğiz ama.
Minecraft videosu. Ha yok, gerçek hayat videosu çeker.
Evet gerçekten. Şöyle kıralım bakalım. Şuralar kırıldığı için şuraları.
Şey basınç plakası.
Plaka nerede?
<coughs> Hapishane. Hapishane işte.
Kapısını mı öyle?
Yo.
Sen ne yapıyorsun acayip merak ediyorum. Sen de benim yaptığımı merak ediyorsun değil mi?
Aynen. Acaba ne yapıyor? Hangi bloktan yaptığını tahmin edeyim mi?
Tahmin et.
Taş bloktan mı yaptın?
Yo.
Hı.
Taş tuğladan yapıyorum.
Niye söylüyorsun ki mal?
Söyleyeyim dedim. Sen de neden yapıyorsun?
Niye söyleyeyim ki?
Lütfen. Sen söyleyeyim.
Ben de şeyden yapıyorum işte.
Neyden?
Götünden.
Dur ben bilirim şimdi onu.
Ne yapacağım?
Tahmin edeyim, pürüzsüz taştan yapıyorsun.
Arkadaşlar bakıyor, bakıyor.
Hayır bakmıyorum.
Bakıyor.
Güzel güzel evimi yap, hapishanemi yapıyorum. Hatta çok kocaman bir yeri var benim hapishanemin. Kocaman yapıyorum. Hapishaneler çok büyük olacak. Ama tavanı kapatmak birazcık sıkıntı olacak tavanı ihtimalle.
Aynen olabilir.
Çünkü yeri kıra kıra yapıyorum. Tavanı da direkt dize dize yapacağım için. Burada ışıklandırma falan filan. Mesela şöyle Evet. Burada hapishanenin camı yoktu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Bugün hapishane cam koydum ben.
Ne alaka?
İki puan verin diye. La bloklarım kırılmış.
O izleyiciler veriyor. Oğlum izleyiciler veriyor. Ben mi? Siz, izleyiciler veriyor.
Bloklarım kırılmış.
Azra izleyiciler veriyor.
Tamam ama ben de sana puan vereceğim.
Yo.
Canım isterse veririm.
Allah Allah ya.
Hadi izleyiciler kimin kazandığını şey yapacak.
Ben de videoyu ben ben de videoyu yollamam. Ben de videoyu yollamam.
Tamam tamam. Bakalım. Hadi bakalım ne yapacaksın, çok merak ediyorum. Ama benimkinin daha güzel olacak kesin.
Ben biraz küçük yapıyorum hapishaneyi yani. O kadar da büyük yapmıyorum ama. Ya Bobby ya.
Benimkiler çok büyük oluyor ya.
Arkadaşlar köpek avlaması geliyorsa özür dilerim.
Bobby avlıyor.
Bizim Bobby avlıyor. Minnak da avlıyor arada da. Minnak'la Bobby kim dersiniz bizim köpeklerimiz. Elmacıyı herkes biliyor zaten.
Evet. Elmacık'ta birkaç tane video yollamıştı.
Sen yollamadın ki, Beray'la var.
Sen, siz yollamıştınız. Sizin kanal var, onun için video çekiyoruz zaten.
Aynen. Arkadaşlar bu arada yakında Azra da kanal açacak.
Belki açabilirim.
Ördek kanalı. Değil mi?
Belki açarız bakalım, babama soracağım. Orada da Bilo ve tavukları göreceksiniz sık sık. Arada bir kuşlar falan filan da göreceksiniz.
Balıklarımızı da görecek.
Balık, balıklarımız da var evet. Bu arada arkadaşlar bizim bir tane bir tane de bizim cenazemiz var bugün.
Bizim evet. Bizim bayağı balımız öldü yani.
Balık öldü.
yedi tane balımız vardı çünkü.
Yedi, yedi tane balığı var.
İlk başta yedi tane balığımız vardı.
Balık vardı. Bir, bir tane daha aldık.
dokuz oldu.
Dokuz oldu.
Bir tane de vatoz aldık.
Bir tane, bir tane vatoz, bir tane
Vatozun adı da benim adım.
evet Kayra.
Bak. Tok otomobilimiz yerli mi?
Ben kantin falan filan yapacağım ya.
Ananı ya. Ya hapishanede kaldım ya.
Hapishaneye mi düştün?
Ee,
<laughs> Şapşik.
biz bunu
Aklımda güzel planlar var. Hadi bakalım.
şimdi bunu kopyala yapış.
Ben blok koyamıyorum.
Niye?
Zaten yine.
Blok koyamıyorum nedir ya?
Diyorum ki blok koydum silindi, anlamadım.
Ne alaka?
Bilmiyorum.
He tabii ki de hapishanelerde olmazsa olmaz. Ne sence? Ne sence Azra?
Ne, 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 ne?
Söylemeyeceğim ne? Ne? Söylemiyorum ne, tahmin et. Videonun sonunda söyleyeceğim. Bu arada saat kaç? Ay.
Hücre.
Ne alaka ya?
Bu video uzun olacak.
Dokuzlu yapalım. Böyle yan tarafa bahçe yapalım.
Saat bu arada şu an on bir dakika oldu.
Aynen, bir dakikada. Ben sadece yerimi yapabildim.
Ee? Benimki çabuk bitecek galiba.
Ya ama küçük yapma. Daha yeni yaptım.
on iki dakika oldu.
Daha yeni kırıyorum lan.
Tam hızlı ol o zaman.
Tamam, birazcık hızlı olmaya çalıştım. Bahçeyi büyük yapmak istiyorum ama bahçeyi halletmem lazım.
Ben de daha uzun. Ben daha iki tane hapishane mi yaptım?
Oğlum bir duvar çekmeyecek misin sen?
Nasıl duvar?
Duvar falan filan var. Bir şey diyeceğim, ben chicken olmak istedim, onun için hapishane yapamadım.
Ne alaka amına koyayım?
O hapishane yapıyordu, ben de hapishane yapıyorum.
Ne hapishane?
O, o, o da hapishane yapıyordu, ben de hapishane yaptım.
Orada zaten hala şey hakkım var yani, hücre değil o.
Üç üç mü oluyor bu? O zaman kapısı böyle böyle güzel durur tamam. Kapısı da demir mi olsun? Evet, demir olsun. Bir tane buton lazım bana ama.
Tak otomobilimize öyle mi?
Buton nerede lan? Buton, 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 buton.
Az daha hızlı olmam lazım yani galiba.
Lan buton nerede? Bitirdin mi? Bitirdin mi sen?
Yo.
Ha.
Neyse bu video uzun olsun. Hatta az daha bir, bir hatırlıyorum, bir kere kırk iki dakikalık video çekmiştik.
Hatırlıyorum ya, çok güzel.
O video çok. Arkadaşlar ama sonra hafıza dolar kanka video yükleyemem. Birkaç video sileyim. Bu arada X, bu arada benim video çekme uygulamamı silersek kanala bay bay.
Kanalda mı gidiyor?
He.
Tamam, ben de bu kadar büyük olsun.
Ne?
Ne alaka? Kendime dedim.
Boş ver, hafıza dolarsa dolsun. Zaten yirmi dokuz gigabayt var.
Bu kaç? on iki on üç gigabayt falan. Ben bir bakıp geleyim mi abi? Bakıp.
Gelme ya, benim dünyam olsa bile sen
Ya bir arkadaşlar baktım yirmi gigabaytım olmuş. Şimdi hemen girelim de.
bahçeye koyup koymam yani.
Hadi.
Şöyle şöyle. İki tane bahçe koyalım şuraya.
Hızlı olalım. Videoyu keseyim mi?
Yaptım.
Ee, ne var?
Şöyle spor.
Yani yapabilirsen tuvalet. Benimki bitmek üzere gibi.
Bu tarafı, bu tarafı tuvalet yaparken görmek ayıp diye tuvaletin yanındaki demir parmaklıkları kırıp buna taş yapacağız. Tuvalet yaparken ablamı göremezler herhalde, böyle şey yapar.
Ben abi çok güzel bir bir şey ekleyeceğim.
Bana bak. Bir de el yıkama şeyi yapalım. El yıkama Yani kitaplığı artık ya.
Abi sen nasıl yapıyorsun acaba?
Kitaplık olsa
Abi sen nasıl yapıyorsun acaba? Çok merak ettim.
Önemli de benimki de.
Arkadaşlar şimdi aşağıya bakacağız. Nasıl yapıyorsun acaba sen?
Kitaplık lazım bize. Bak buradaymış. Tamam. Bunlar lazım. İlk hücremiz daha bitmedi. Ne lazım diyor bize? Ama elimdekilerin lazım tuvaletini yapalım. Bir tane şöyle lazım.
Ha, bak, bu arada az on altı dakika oldu.
Tamam. Hmm. Şöyle koyalım. Bir tane de şöyle el yıkama geçelim.
Şöyle abi. Nerede ya o şey?
Nasıl çıkacağım ben buradan? Kapıyı kırıp çıkayım şu anda. Tamam.
Şeyim nerede benim?
Bunu yapalım. Yanına bir tane daha yapacağız.
Nerede benim ya şeyim?
Ama yanındaki daha büyük olacak. Daha büyük bir şey olacak. Şunları alıyorum.
Arkadaşlar bu arada ben komut biliyorum yani Azra bilir. Değil mi?
Evet, abim komut biliyor ama ben komut bilmediğim için.
Ben yapıyorum abi.
Yanına da yemekhane gibi bir yer yapacağım oraya. Çok güzel olur.
Ben yanına geleyim de yani duymazlar falan. Bakmıyorum. Ha benim şeyim nerede ya? Heh, buradaymış. Adamlar birbirine çükünü falan.
Ha dur, şuraya meşale koymadık la.
Arkadaş adamlar birbirine görür falan böyle özel bölgesini diye. Bakmıyorum. Bakmıyorum ya.
Arada olur öyle ya. Bakıyorum sana bile.
Evet yani arada bakıyorum sanabilir. Şöyle.
La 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 la.
Hala fark etmemiş arkadaşlar. Arada yani böyle şeyler olabilir.
Evet.
Şimdi şöyle. Otomobilimiz yerli benim.
Ha, kapı bu.
Uy, bayağı kocaman. Bayağı bir uzun. Evet arkadaşlar şimdi şöyle.
Evet. Bazen yaptı. Şuraya bir çit kapısı.
Ben duvar çekiyorum daha. Ben daha ben daha şeyleri bile yapmadım, hücreleri.
Çit kapısı.
Ben daha duvar çekiyorum abi. Hücreleri bile yapmadım.
Ben çit kapısı atalım. İçime yiyeceği veren, dur bir dakika. İçime yiyeceği vermesi için bir tane köylü koyacağım.
Arkadaşlar şu an çok hızlı olmamız lazım.
Acayip hızlıyım ben hatta şu anda. Köylü yumurtası. Bir tane köylü koyalım içeri. Evet.
yirmi dakika olacak.
Şu hücrelere de köylü atalım.
otuz yedi dakika oldu. Şaka şaka.
Şurada dört tane. Burada bir tane. Burada bir tane çok suç işlemiş bir tane çocuk var.
Abi of ya. Uuu. Koymayacağım abi. Nasıl? Şu an yirmi dakika.
Çok güzel oluyor ha benim. Bloklarım silinmiş gene.
Nasıl oluyor oğlum?
Bilmiyorum ki. Şöyle
Ama yo doğru, Minecraft'ta hani bazen bug oluyor ya.
Ondan olacak.
Evet ondan olacak. Bende de oluyor da eskiden.
İnşallah.
Hatta şimdi de oluyor. Ama galiba bence yeni güncellemelerle yani kapamış olabilirler. Yok kapamamışlar. Ama ileriki güncellemeleri kapam kapayabilirler.
Çok güzel ay- ayarlıyorum.
Ben şu an tavanın yarısını yaptım. Hadi. Az kaldı, tavan bitecek şu an. yirmi bir dakika oldu bu arada. En uzun videom olmaz ya bu. Hatta olur. Aynen.
Oh ben şu kadar yetiştirebildim en azından. Şuraları şimdi çoklu masalar yapacağım.
Arkadaşlar ben var ya hapishanenin içine sadece yatakla şey koyacağım. Bir de yemek de koyacağım.
Ha şöyle.
Ben sandık koyacağım, yemek koyacağım onun içine.
Hapishanenin içine ışık koyacağım. Karanlık oldu. Abi ya of. Çıkma, çıkamıyoruz ya yani ben. Ben de şey oldum.
Yes, tavana geçtim.
Burada ışık var. Boş ver, hatta koyalım ya, gerekir falan. Koyulmuyor.
Benim şeyin ışıklandırması acayip güzel olacak. Benim ışıklandırma acayip güzel olacak.
Bunda da ışık var. Şuraya bir ışık koyalım.
Tabii ki yetişebilirse en güzel hapishane benimki olacak, haberiniz olsun. Yetişebilirse tabii. Hapishanelere de biraz şöyle yukarılara ışık atalım iki üç tane.
on yirmi sekiz saat. Abi hadi tuvalet yapacağım. Sandık koymam lazım. Çok zor olmam lazım.
Evet bakalım.
İçinde ne olmalı? İçinde ne olmalı? Tavuk falan koymayalım. Protein falan koyalım. Patates. Kurabiye. Tavuk. Yani hepsi karbonhidrat ama. Bir tek tavuk.
Bir tane et falan koysana. Koyun eti falan. Yes, taş tuğlalara geçtim. Işıklandırma da bitti.
Abi ya.
Aklıma bir şey daha geldi. Onu yapabilirim umarım.
Hızlı olmam lazım. Hepsini sandık koyacağım. Abi arkadaşlar böyle olmaz biliyorum ama ben böyle koyacağım. Yemekhane yapma vaktim yok. Elimizi yıkamak için şey koymayacağım. Yana tuvalet. Hayır kapama ya.
Yok. Buraya. Evet, şimdi şu yapalım hemen.
Bitecek az kaldı arkadaş.
G nerede?
Lan oğlum ne alaka?
Aşağı in. H nerede?
Hadi.
H nerede? Burada H, C. Boya boya lazım bana şu anda.
Bitti.
Bir dakika bekle, bir dakika bekle.
Bitti benimki. Hadi abi on, dokuz, sekiz, tamam.
Bitti.
İlk kime?
İlk sana.
Tamam dur dur. Tamam hadi. Gel.
Dur bir dakika bir şeye bakacağım. Heh, kalmamış. Geldi. Ya bu ne? La benden çalmışsın bunu.
Hayır bak Allah razı olsun, ha bak.
Ben bunu hadi gel girelim hadi bakalım.
Harbi çalmadım. Burada.
Gel gezdir beni.
Bak bak çalmadım bak.
Evet, burada hücreler var, evet.
Bak. Bak bura, bak bu hücrelerin içinde yatak var. Ya, bir de şu yanında tuvalet var.
Yatak var, tuvalet var.
Hepsi aynı. Aynı yemekler.
Gel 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 gel.
Aynı yemekler.
Bu kadar mı senin hapishane?
Ha bu kadar yapamadım.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Yemekhane falan koyamadım.
Gel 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 gel.
Ya ne gel gel.
Burayı da bak. Gel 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 gel.
Ne gel arkadaşlar.
Gel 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 gel. Gel bu tarafta girişi.
Uf güzel oldu.
Bak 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 ne yazıyor tabelada.
Ne hani tablo?
Dünyanın en güvenli hapishanesi.
Aynen aynen.
Gir bakalım içeri.
Butonla giriyoruz. Dandırık.
Gir. Bak, uf. Gir gir. Bak burada bir bahçemiz var.
Buraya mı gideceğiz? Buraya bahçeye girelim.
Bahçe var böyle.
Ben burayı anlamamıştım dedi.
Gel gel gel. Geri gel.
Nasıl bir şey yapıyordur?
Bak burada bir kapı var. Git gel gel kapıdan gel.
Bahçeyi ben merak etmiştim.
Gel. Gel kapıdan.
Tamam dur hemen.
Bak. Şimdi bu ya çekil önümden ya.
Ah.
O tuşa bas. Bas. Bu da açılıyor abi.
Of. Nere buraya, yemekhane mi?
Bak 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 bak. Bak burası yemekhanemiz. Bak. Bak burası.
Ya.
Burası yemekhanemiz. Yemekler var.
Aha.
Bak burada suçlular var. Bak bir tanesi tuvaletini yapıyor.
Okey.
Burada da bir tane bebek suçlu var.
Tamam da suçu ne bunların?
Bunun suçunu ne söyleyeyim mi?
Bebeğin mi?
Evet.
Ne?
on tane araba çaldı.
Yuh. Ha peki bunun, bunun suçu ne?
Bunların mı?
He.
Bunlar bir çete.
E çete olarak ne yapmışlar?
Evet, çete olarak on tane banka soymuş.
Tamam hadi. Bu şimdi bu kadar mıydı?
Evet, bu kadar benim hapishane.
Ben yemekhane koyamadım ama yanlarına şey.
Ama seninkinden daha güzel bu. Benimki seninkinden daha güzel bu.
Aynen evet. E, bu ne?
Ha, oradan çıkmak için mi? Dur bekle. Buraya buton, buton koymayı unutmuşum. Bekle, sakın kırma kapıyı.
Tamam çıktık, evet sıkıntı yok. Al ben açtım. Lan mal ben açtım. Al açtım.
Nasıl çıktın?
Al. Al.
Nasıl çıktın?
Ya al.
Ya nasıl çıktın?
Abi bahçeye girdim, bahçenin üstüne atladım. Neyse arkadaşlar, hangisini daha çok beğendiniz yorumlara yazın. Bu videodan bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bye.